AKSA 1. Lig'in ikinci haftasında China Pazar Gençlik Gücü ile Maraş karşı karşıya geliyor. Lefkoşa Targıstan'daki mücadeleyi Hüseyin Özkan yönetiyor. Engin Akkagün, Yusuf Bakar yardımcılıklarını yapıyor ve ev sahibi China Pazar Gençlik Gücü'nün vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Mustafa Köleli serbest vuruşu kullanıyor. Savunma arkasına hareketlenen Hasan Özçelik vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Dakika 16, gol Hasan Özçelik. Maraş Lefkoşa deplasmanında Gençlik Gücü karşısında 1-0 öne geçiyor. Geçtiğimiz haftada golle tanışan Hasan Özçelik bu haftayı da boş geçmiyor. Ümitcan vuruyor, kaleci Oğuzhan dokunuyor, topu kornere gönderiyor. Beraberlik arıyor Gençlik Gücü takımı. Serbest vuruş, ceza sahasında yapılan orta, açılan top, Ümitcan vuruşu, üstten top dışarıya gidiyor. Gelişen Maraş atağı, Hasan Özçelik, yapılan hareket faul. Topun gerisinde Emre Uysal. Pozisyonu dikkatle takip edin. Emre Uysal mükemmel vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Dakika 40, gol Emre Uysal. Maraş China Pazar Gençlik Gücü karşısında 2-0 öne geçiyor. Büyük sevinç var Maraş futbolcuları ve yedek kulübesinde. Sonrasında Emre topu uzaklaştırıyor ve ilk 45 dakikayı Maraş China Pazar Gençlik Gücü karşısında 2-0 önde kapatıyor. İkinci yarıya Maraş takımı başlıyor. Gelişen atak, ceza sahasının dışından uzun mesafeli gönderilen top çerçeveyi bulamıyor, top dışarıya gidiyor. Taç atışını Ümitcan kullanıyor. Ceza sahasında İrfan Boşnak aşırtma bir vuruş. Eray topu uzaklaştırmayı başarıyor. Serbest vuruşu Buğra kullanıyor. Buğra mükemmel bir gol atıyor. Dakika 54, Gençlik Gücü farkı 1'e indiriyor. Bu kez güzel bir gol atıyor. Buğra Barın serbest vuruştan China Pazar Gençlik Gücü farkı 1'e indiriyor. Gelen gol sonrasında beraberlik arıyor. İrfan Boşnak'ın vuruşunda top dışarıya gidiyor. Net pozisyondan yararlanamıyor İrfan. İrfan'la başlayan atak. Ümitcan vuruyor. Paralel giden top asfaltla dışarıya gidiyor. Emre Uysal topla buluşuyor. Emre Uysal dönüyor. İçeri ortası Hasan Özçelik. Dönerek vuruşunda kaleci Emre başarılı. Açılan top bir vuruş Eren'den top dışarıya gidiyor. Yami ile gelişen Maraş atağı, maçta artık son bölümler. Son çizgi, içeri orta, açılan top. Gökhan vuruyor, top direkten dışarıya gidiyor. Şanssız bir dakika Maraş adına. Serbest vuruş, kafa vuruşunda kaleci Emre başarılı. Serbest vuruş, topun gerisinde Mahmut vuruyor. Kaleci Oğuzhan'da kalıyor top. Gözler maçın hakemi Hüseyin Özkan'da. Maraş galibiyete çok yakın. Oğuzhan degajını kullanıyor. Hüseyin Özkan'ın çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maraş China Pazar Gençlik Gücü'nü 2-1 mağlup ederek 2'de 2 yaparken China Pazar Gençlik Gücü ikinci haftada da galibiyetle tanışamıyor.
AKSA 1. Lig 2. hafta mücadelesi Dörtyol Stadı Dörtyol Miracle Değirmenliği konuk ediyor. Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu, yardımcıları Necmi Bulut, Halil Erdem Canaloğlu. Maç öncesinde seremoni yapılıyor. İlk haftayı galip kapatan iki takımın mücadelesi ve Değirmenliğin vuruşuyla maç başlıyor. Dörtyol atağı, ceza alan içerisinde kale alanı gol pozisyonu, dokunamıyor o noktada Hakan. Ceza alanına gönderilen top orta, gol pozisyonu, vuruş top üstten dışarıya gidiyor. Berkan vuruşu yapan isimdi. Yine Dörtyol atağı, kalecinin ters vuruşu, kale boş. Melih gol pozisyonunda vuruşu, kaleci ikinci pozisyon topu ağlara gidiyor, gol. Berkan tamamlıyor. Kaleci Onurhan'dan dönen topu ve Dörtyol 10. dakikada 1-0 öne geçiyor. Büyük sevinç var Dörtyol futbolcularında. Serbest vuruş kullanıldı. Miracle Değirmenlik atağı, karambol, ceza içerisi vuruş savunmadan dönüyor. Sonrasında penaltı beklentisi de var ama oyun devam ediyor. Köşe vuruşu kullanılıyor. Ön direk, sonrasında seken top. Ceza yayından vuruş, kaleci Ahmet topu kontrol ediyor. Miracle Değirmenlik atakları, ceza içerisi açısını kaybediyor. Sonrasında vuruşu kaleci Ahmet yine uzanıyor ve kontrol ediyor. Köşe vuruşundan gelen top, kafa vuruşu, kaleci Ahmet direkt top dışarıya gidiyor. Arda arda köşe vuruşları, ceza alanı içerisine inen top, kafa vuruşu, üst direğe çarpan top dışarıya gidiyor. Miracle Değirmenlik kaçırıyor. Sonrasında kaçıran Dörtyol, boş kale, top üstten dışarıya gidiyor. Net pozisyon kaçıyor Dörtyol adına. Dörtyol atakları. Orta, ceza içerisi, kafa vuruşu, top üstten dışarıya gidiyor. Dörtyol atağı sol kanattan. Şimdi bir ara pası, ceza içerisi, vuruş, top yan ağlarda kalıyor. Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu'nun düdüğü ilk devre sona eriyor. İlk devrede Dörtyol 1, Miracle Değirmenlik 0. İkinci devreye Dörtyol başlıyor. Miracle Değirmenlik atağı, ceza içerisi, seken top, sonrasında vuruş, top ağlarda gol. Turgut pozisyonu izliyor, seken topu vuruşuyla ağlara gönderiyor. 47. dakikada Miracle Değirmenlik eşitliği sağlıyor. Turgut Kaçar golün ismi. Büyük sevinç var Miracle Değirmenlik futbolcularında, eşitliği sağlıyorlar. İkinci yarının hemen başında.
Miracle Değirmenlik atakları devam ediyor. Offside beklentisi, ceza çizgisi, kale alan içerisi vuruş gol ama kalkan bayrak var. Maçın hakemi Utku Hamamcıoğlu offside kararı veriyor bu pozisyonda. Serbest vuruş. Dört yol atağı. Ceza alanı içerisi kalabalık. Orta kafa vuruşu, top ağlarda gol. Ahmet Gürlü 61. dakikada ön direkte kafayı vuruyor. Topu ağlara gönderiyor ve dört yol 2-1 öne geçiyor. Büyük sevinç Ahmet Gürlü'nün golü. Miracle Değirmenlik atakları yine. Kale alan içerisi Ahmet son anda uzanıyor. Topu kornere tokatlıyor. Dört yol atağı. Ceza alan içerisi. Savunmanı uzaklaştırmaya çalıştığı top. Sonrasında Ayberk yerde kalıyor. Penaltı. Utku Hamamcıoğlu penaltı noktasını gösteriyor. Dört yol penaltı kazanıyor. Vuruşu yapıyor Ayberk. Top dışarıya gidiyor. Penaltıdan yararlanamıyor dört yol takımı. Miracle Değirmenlik atağı. Orta kale alan içerisi Ahmet topu kontrol ediyor. Şimdi dört yol atağı sağ kanattan orta ceza içerisi vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Arda arda ataklar, karşılıklı pozisyonlar, vuruş, top üstten dışarıya gidiyor. Serbest vuruş. Kale alan içerisi kafa vuruşu, karambol, sonrasında vuruş top ağlara gidiyor ama hayır diyor Utku Hamamcıoğlu. Offside gerekçesiyle golü iptal ediyor, vermiyor. Ceza alanı içerisinde orta, savunma, penaltı beklentisi var. Hayır diyor Utku Hamamcıoğlu. Sonuç gelmiyor. Savunmanın gerisine doğru uzun bir pas. Ceza alanı içerisi İlyas aktarıyor. Yerde kalan futbolcu var Miracle Değirmenlik'te. Penaltı beklentisi ama oyun devam ediyor. Savunmanın gerisine uzun pas. Seken top. Sabri gol pozisyonu, vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Net pozisyon kaçıyor Miracle Değirmenlik adına. Taç atışı kullanılıyor. İlyas uzun bir pas denemesi. Savunma topu uzaklaştırıyor. Ve çalan düdük Utku Hamamcıoğlu maçı bitiriyor. Ev sahibi dört yol Miracle Değirmenliği 2-1 mağlup ederek haftayı 3 puanla kapatıyor.
AKSA 1. Lig 2. hafta maçı Görneç 3 Şehitler Stadı. Hakan Muhtaroğlu maçın hakemi, Ali Akçınar Abdullah Genç yardımcıları. Görneç'in vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Köşe vuruşu kullanılıyor. İlk atak İncirli'den. Vuruş, top ağlarda gol. Erken bir gol 5. dakika Ahmet Arıtaş konuk İncirli'yi Görneç karşısında 1-0 öne geçiriyor. Büyük sevinç var İncirli futbolcularında. İlk haftada China Bazar Gençlik Gücü'nü mağlup etmişlerdi. Görneç atağı ceza alan içerisi, yerde kalan futbolcu o noktada Fırat, penaltı kararı. Abdurrahman topun başında, vuruşu, top ağlarda gol. Abdurrahman'ın penaltıdan kaydettiği gol, 1-1'lik eşitlik geliyor maça. Erken goller Görneç'te. Sol kanattan Görneç geliyor şimdi. Ancak top süratli. Çalan düdük ilk devreyi Hakan Muhtaroğlu bitiriyor. İlk devre 1-1 berabere sonuçlanıyor. İkinci devreye İncirli takımı başlıyor. Görneç atağı sağ kanattan orta ceza alan içerisine vuruş, top üstten farklı bir şekilde dışarıya gidiyor. İncirli atağı sağ kanattan gelişiyor. Seken top orta ceza alan içerisine şut pozisyonu, yerden vuruş, top ağlara gidiyor, gol. Volkan topla buluşuyor. Kontrol ediyor. Sert vuruş, top ağlara gidiyor ve İncirli deplasmanda 2-1 öne geçiyor. Büyük sevinç İncirli futbolcularında. Görneç atakları, sert bir vuruş, kaleci Ferhat topu kornere çeliyor. İncirli atağı savunma topu uzaklaştırmaya çalışıyor. Seken top, atak devam ediyor. Vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Görneç atağı, Volkan topla buluşuyor. Sağ tarafta atağı sürüklüyor. Sonrasında geriye doğru bakıyor. Pası ceza alanına yapılan orta. Şut pozisyonu, vuruş, top yükseklik kazanıyor. Sonrasında kaleci Ferhat önce sektiriyor, sonra kontrol ediyor. Ve çalan düdük İncirli Görneç'i deplasmanda 2-1 mağlup ediyor ve haftayı 3 puanla kapatıyor.
AKSA 1. Lig'in ikinci haftasında Düzkaya ile Gençler Birliği Çatalköy Nihat Bağcıer Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi İsfendiyar Açıksöz, Sertan Alkın, Hüseyin Özaşık yardımcılıklarını yapıyor ve konuk Gençler Birliği'nin vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Ceza sahasında yapılan orta, oluşan karambol, ceza sahasında bir türlü uzaklaşmayan top, ceza sahasında kafalardan sekiyor. Son vuran Serkan oluyor, topu dışarıya gönderiyor. Ceza sahasına yapılan orta, Sertan, açılan top, Mehmet, gol pozisyonu, topu dışarıya gönderiyor.
Karşılıklı ataklar var. Serbest vuruşu Yağış kullanıyor. Kaleci Cengiz kalesinde dikkatli. Yağış vuruyor. Kaleci Cengiz mükemmel çıkarıyor. İki güzel hareket. Başarılı kaleci Cengiz. Sol taraftan Gençler Birliği atağı. Mehmet vuruyor. Top dışarıya gidiyor. Kaleci Ali Karal kale vuruşunu kullanıyor ve ilk 45 dakika 0-0'lık eşitlikle tamamlanıyor. İkinci yarıya ev sahibi Düzkaya takımı başlıyor. İlk yarıda gol sesi çıkmadı. Gelişen Uğurcan'la atak. Ceza sahasında yapılan orta. Bilal ceza sahasında açısı dar. Vuruşu kaleci Cengiz tokatlıyor, topu kornere gönderiyor. Üst üste pozisyonlar. Yağış'la gelişen atak. Yağış ceza sahasında ortası. Kafa vuruşunda kaleci Cengiz yine başarılı. Mehmet'in kafa vuruşunda üst üste kurtarışlar kaleci Cengiz'den. Yağış bir kez daha ortalıyor. Savunmada hata. Topla buluşan Cemal rakibinden sıyrılıyor. Vuruyor, kaleci Cengiz yine çıkarıyor. Müthiş kurtarışlar kaleci Cengiz'den. Yapılan orta ceza sahasına Sertan'ın kafa vuruşu zayıf. Kaleci Ali Karal'da kalıyor top. Karşılıklı ataklar var. Gelişen Gençler Birliği atağı. Beşir Endiay'ı dönerek vuruyor. Savunmaya çarpıyor. Top dışarıya gidiyor. Ahmet Kara'yla sol taraftan gelişen atak. Ahmet Kara çok süratli ceza sahası içerisinde. Açısı dar, vuruşu güzel. Top ağlara gidiyor. Dakika 75, gol Ahmet Kara. Gençler Birliği Düzkaya deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Büyük sevinç var Gençler Birliği futbolcularında gelen gol sonrasında. Beraberlik arıyor Düzkaya takımı. Savunma arkasında kaleci Cengiz çıkıyor, elinden kaçırıyor. Sonrasında top ağlara gidiyor ama yapılan hareketi faul olarak değerlendiriyor İsfendiyer Açık Söz. İtirazlar var Düzkaya futbolcularının yardımcı hakeme ama karar değişmiyor. Cengiz'in sakatlığı var. 1-0'lık Gençler Birliği üstünlüğü var. Maçta son anlar ve çalan düdükle 90 dakika tamamlanıyor. Gençler Birliği deplasmanda 1-0 kazanarak 2'de 2 yaparak yoluna devam ediyor.
AKSA 1. Lig 2. hafta mücadelesi Mor Menekşe Cemal Balses Stadı Mor Menekşe Yalova'yı konuk ediyor. Hüseyin Eyüpler maçın hakemi, Mehmet Ekşici, Mehmet Volkan Çelik yardımcıları. Maça Yalova'nın vuruşuyla başlanıyor. Yalova atağı, Hakan hareketleniyor. Kalkan bayrak var, offside kararı, itirazlar var. Karar offside. Ceza alanına gönderilen top, kafa vuruşu, dönen top Metin Serdar. Sonrasında Hakan vuruşunu yapıyor, son anda Erdoğ ayak koyuyor. Ceza alanı içerisinde yerde kalan futbolcu var. Yalova futbolcuları penaltı bekliyor ama oyun devam ediyor. Serbest vuruş kullanılıyor. Kafa vuruşu Nasuh kaleci direkten dönen topu kontrol ediyor. Yine ceza içerisinde Gökay vuruyor, top yandan dışarıya gidiyor. Serbest vuruş Hakan kullanıyor, savunmaya çarpan top kaleci Mehmet Salih'te kalıyor. Serbest vuruş ceza alan içerisi, seken top, şut pozisyonu, Hüseyin'in vuruşu, kaleci Sercan topu önlüyor. Yalova atakları devam ediyor. Yerden vuruş, kaleci Mehmet Salih topu kontrol ediyor.
Çalan düdük ilk devre golsüz sona eriyor. İkinci devreye Mor Menekşe takımı başlıyor. Sağ kanattan orta, ceza içerisi Süleyman uygun pozisyon ama savunmaya koyuyor. Sonrasında kaleci Sercan. Yerden sert vuruş, kaleci Mehmet Salih uzanıyor. Son anda topu tokatlıyor. Atak devam ediyor. Sonrasında top dışarıda, sonuç gelmiyor. Yerden vuruş, kaleci Mehmet Salih yine topu kontrol ediyor. Savunmanın gerisine, ceza alan içerisi İbrahim'in pası, şut pozisyonu, vuruş, top yandan dışarıya gidiyor. Net pozisyon kaçıyor. Eyüp vuruşu yapan isimdi. Ceza alan içerisi son anda dokunamıyor Yalova futbolcuları. Top yandan dışarıya gidiyor. Net pozisyonlar, Eyüp kaleciyle karşı karşıya, vuruşu, top yan direğe çarpıp dışarıya gidiyor. Mor Menekşe atağı, sağ kanat, orta, kaleci Sercan çıkıyor. Kale alan içerisinde topu kontrol ediyor. Serbest vuruş, ceza alan içerisi, uygun pozisyon, vuruş Hasip'ten, kaleci Mehmet Salih kontrol ediyor. Ve çalan düdük, karşılaşma sona eriyor. Gol sesi çıkmıyor. Mor Menekşe 0, Yalova 0.
AKSA 1. Lig'in ikinci haftasında Bostancı Bağcılı Esentepe Doğancı Emek Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Tufan Çerçioğlu, Emre Çevikdal, Mustafa Tosun yardımcılıklarını yapıyor. İkinci hafta mücadelesi Doğancı Emek Stadı'nda oynanıyor. Bostancı Bağcıl zemininin kötü olduğu için Doğancı'da oynanıyor karşılaşma. Çıkarken kaptırılan top, topla buluşan ceza sahası içerisinde o noktada Salih içeriye, İlyas pası ceza sahasında gol pozisyonu, Egecan vuruyor. Dönen top Şükrü tamamlıyor. Topu ağlara gönderiyor. İkinci dakikada golü buluyor. Esentepe öne geçiyor. İlyas içeriye bırakıyor. Egecan vuruyor, direkten dönüyor. Dönen topu Şükrü ağlara gönderiyor ve ikinci dakikada Esentepe 1-0 öne geçiyor. Erken golü buluyor Esentepe takımı. Gelişen Bostancı Bağcıl atağı. Ahmet Çayır'la gelişen atak. Sağ taraftan İlksen topla buluşuyor. Ceza sahası içerisine baktı. Yaptı ortasını. Serkan'ın kafa vuruşunda top ağlara gidiyor. Dakika 4, gol Serkan. Bostancı Bağcıl beraberliği yakalıyor. İlk dakikalarda gelen üst üste karşılıklı goller. Bir birlik eşitlik, Serkan'ın gol sevinci. Sonrasında gelişen Bostancı Bağcıl atağı ceza sahası içerisinde Serkan, açılan top Ahmet Çayır. Ahmet Çayır'la atak devam edecek. Sonuç gelmiyor. Bir başka atak. Ali uzaktan vuruşunda top dışarıya gidiyor. Ve ilk 45 dakika bir birlik eşitlikle tamamlanıyor. İlk yarıda karşılıklı atılan goller, bir birlik eşitlik ve ikinci yarıya Esentepe takımı başlıyor.
Gelişen Esentepe atağı Egecan topla buluşuyor. Sol çapraz ceza sahası içerisinde içeriye ortası, o noktada iyi vuramıyor Kemal. Gelişen sağ taraftan Bostancı Bağcıl atağı ceza sahasında Serkan gol pozisyonu dışarıya vuruyor. Net pozisyondan Serkan yararlanamıyor. İkinci golü kaçırıyor Bostancı Bağcıl. Cahit'le gelişen atak içeri ortası seken top kaleci Onur'da kalıyor. Karşılıklı ataklar var. Şükrü ile gelişen Esentepe atağı. Şükrü ceza sahasında rakiplerinden sıyrılıyor, vuruyor ve gol. Şükrü atıyor, 2-1 öne geçiyor Esentepe. Şükrü'nün kendisinin ve takımının ikinci golü sonrasında büyük sevinci. Bir başka atak Şükrü ile gelişiyor. Savunma az adamla yakalanıyor. Şükrü destek veren o noktada Egecan topla buluşuyor. Ceza sahasında gol pozisyonu. Kaleci Cafer başarılı. Şükrü atağı devam ettiriyor. Şükrü ceza sahası içerisinde Egecan topla buluşuyor. Vuruyor, topu ağlara gönderiyor ama bayrak kalkıyor. Pozisyon offside, gol geçerli sayılmıyor. Maçta artık son anlar, beraberlik arıyor Bostancı Bağcıl takımı. Sağ taraftan gelişen atak, ceza sahası içerisinde yapılan orta, kaleci Onur. Sonrasında yapılan hareket var. Maçın hakemi faul olarak değerlendiriyor. Maçta artık son anlar. Maçın hakemi Tufan Çerçioğlu'nun çalan düdüğüyle 90 dakika tamamlanıyor. Maçın sonucu Bostancı Bağcıl 1, Esentepe 2. AKSA 1. Lig'in ikinci haftasında Çanakkale Çetinkaya, Çanakkale Muharrem Döveci Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Evren Karademir, İsmail Egeli, Özal Çağlayan yardımcılıklarını yapıyor. Çetinkaya'nın vuruşuyla karşılaşma başladı. Çağdaş'ın ortası, Ömer'in kafa vuruşunda top dışarıya gidiyor. Etkili başladı Çetinkaya. İbrahim Köse ile sol taraftan gelişen atak. İbrahim Köse rakibinden sıyrıldı. İçeri ortası, Ömer dokunuyor, topu ağlara gönderiyor. Dakika 6. Gol Ömer. Çetinkaya Çanakkale deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Ömer ve arkadaşlarının gol sevinci. Bir başka atak. İbrahim Köse rakiplerinden sıyrılıyor. Çekiyor, vuruyor, topu dışarıya gönderiyor. Bir başka atak. Savunma arkasında Ömer gol pozisyonu, aşırtma bir vuruş, topu ağlara gidiyor ama bayrak kalkıyor. Gol değer kazanmıyor. Bir başka atak. Savunma arkasında Ertan. Offside yok. Ceza sahası içerisine yaklaşıyor. Gol pozisyonu, Ertan vuruyor. Umut'un çabasına rağmen top ağlara gidiyor. Dakika 24. Gol Ertan. Çetinkaya Çanakkale deplasmanında 2-0 öne geçiyor. Ertan ve arkadaşlarının gol sevinci. İbrahim Köse ile gelişen bir başka atak. İbrahim Köse vuruyor. Kaleci Umut başarılı. Atak devam ediyor. Ertan, İbrahim Köse açısı dar. İçeri ortası. Savunma. Atak devam ediyor. Ömer kaleciden sıyrılıyor, vuruyor, topu ağlara gönderiyor. Dakika 29. Ömer attı. Skor 3-0 oldu. Kendisinin ikinci, Çetinkaya'nın üçüncü golünü Çanakkale filelerine gönderiyor. 29 dakikaya 3 gol sığdırıyor Çetinkaya zorlu deplasmanda. Sol taraftan gelişen atak ilk yarıda Çetinkaya etkili. Ertan vuruyor, topu dışarıya gönderiyor.
Bir başka atak Ertan, savunma arkasında hareketlenen Ömer. Ömer ceza sahası içerisinde açılan top, İbrahim Köse top bekliyor. Ömer açısı dar, kaleci Umut, İbrahim Köse topu ağlara gönderiyor ama yine bayrak kalkıyor, pozisyon offside. Maçta artık son anlar ilk yarı adına. Maçın hakemi Evren Karademir'de gözler. Kaleci Umut oyunu başlatıyor. Sonrasında ilk yarı tamamlanıyor. İlk yarıyı Çetinkaya Çanakkale karşısında 3-0 önde kapatıyor. İkinci yarıya Çanakkale takımı Yunus'la başlıyor. İlk yarıdan 3-0'lık skor avantajı var. Ceza sahasına yapılan orta, kafa vuruşu Kaan'dan, kaleci Ozan'da kalıyor. İkinci yarıya etkili başladı Osman, Kaan, Yunus'un kafa vuruşunda top dışarıya gidiyor. Farkı kapatma çabası var Çanakkale takımında. Yunus'la başlayan atak. Savunma arkasında Yekta ceza sahasında gol pozisyonu, aşırtma bir vuruş, top dışarıya gidiyor. Bir başka Çanakkale atağı. Atak devam ediyor. Yunus ceza sahası içerisinde içeriye kesilen top. Ozan başarılı. Sonuç gelmiyor. İkinci yarıda Ömer'le Ender gelişen Çetinkaya atağı. İbrahim Köse, Umut, İbrahim Köse topu ağlara gönderiyor. Dakika 65. İbrahim Köse ile golü buluyor ve farkı 4'e çıkarıyor. İbrahim Köse attı, Çetinkaya 4-0 öne geçti. Savunma arkasında hareketlenen Kaan vuruşunda top dışarıya gidiyor. Çok az farkla top dışarıya gidiyor. Sonuç gelmiyor ve maçta artık son anlar. Çetinkaya galibiyete çok yakın ve çalan düdükle 90 dakika tamamlanıyor. Çetinkaya deplasmanda 4-0 kazanarak ligde ilk galibiyetini alıyor. AKSA 1. Lig'in ikinci haftasında Karşıyaka ile Yeni Boğaziçi Karşıyaka Ergin Şahtur Stadı'nda karşı karşıya geliyor. Maçın hakemi Emre Öztaşlı, Cem Öksüzoğulları, Özal Çağlayan yardımcılıklarını yapıyor. İkinci haftanın önemli mücadelesinde Karşıyaka Ergin Şahtur Stadı'nda karşı karşıya geliyor ve ev sahibi Karşıyaka'nın vuruşuyla karşılaşma başlıyor. Gelişen atak sağ tarafta Mehmet Gürpınar ceza sahasına yapılan orta, savunma ters bir kafa vuruşu, top dışarıya gidiyor. İlk bölümler Karşıyaka atakları, atağın yönü sol taraf, ceza sahası içerisinde vuruş Sezer'den top dışarıya gidiyor. Üst üste pozisyonlar Cemil rakibinden sıyrılıyor. Cemil çok kötü vuruyor, topu dışarıya gönderiyor. Cemil'le başlayan bir başka atak Yeni Boğaziçi adına, savunma arkasında Serhat aşırtma bir vuruş, top ağlara gidiyor. Dakika 19, gol Serhat. Yeni Boğaziçi Karşıyaka deplasmanında 1-0 öne geçiyor. Çok iyi sızıyor savunma arkasında Serhat. Topu ağlara gönderiyor ve Yeni Boğaziçi'ni deplasmanda 1-0 öne geçiriyor. Büyük sevinç var Yeni Boğaziçi futbolcularında. Golden sonra gelişen Karşıyaka atağı.
Atak olgunlaşmaya çalışıyor. Savunma arkasında topla buluşan o noktada vuruş, sonuç gelmiyor Karşıyaka adına. Atak devam ediyor. Sonuç gelmiyor. Sol taraftan bir başka atak. Ceza sahası içerisinde vuruş, kaleci Remzi iki hamlede topa sahip oluyor. Baskıyı artırıyor Karşıyaka. Esin Sonay ceza sahasında yapılan orta, savunma, açılan top, mükemmel bir gol atıyor o noktada Güvenç. Dakika 26 izliyorsunuz. Topun gelişine sert vuruyor, topu ağlara gönderiyor ve 26. dakikada Karşıyaka beraberliği yakalıyor. İlk haftada da golle tanıştı Güvenç. Bu haftayı da boş geçmiyor. Bir birlik eşitlik var karşılaşmada. Arda ile başlayan atak, atan yönü sağ taraf. Mehmet Gürpınar ceza sahasına orta, savunma, açılan top, bir kafa, top ağlara gidiyor. Dakika 31, gol Zekai, Karşıyaka Yeni Boğaziçi karşısında 2-1 öne geçiyor. 1-0 mağlubiyetten 2-1 galibiyete yükseliyor Karşıyaka. Gelen gol ve sonrasında sevinç, ataklar devam ediyor. Ceza sahasında bir kafa, yine top ağlara gidiyor. Dakika 45, gol Esin Sonay. Karşıyaka Yeni Boğaziçi karşısında 3-1 öne geçiyor ve Emre Öztaşlı da ilk 45 dakikayı bitiriyor. İlk 45 dakikanın sonucu Karşıyaka 3, Yeni Boğaziçi 1. İkinci yarıya Yeni Boğaziçi takımı başlıyor. İlk yarıda 4 gol, 3-1'lik Karşıyaka üstünlüğü. Gelişen Karşıyaka atağı, son çizgi Mehmet Gürpınar, içeriye ortası, savunma topu uzaklaştırmayı başarıyor. Serbest vuruşu Cemil kullanıyor. Ceza sahasına yapılan orta, o noktada Serhat dokunuyor, topu ağlara gönderiyor ama bayrak kalkıyor. Pozisyon offside, gol geçerli sayılmıyor. Bir başka atak, Yeni Boğaziçi farkı kapatma düşüncesi. Serhat ceza sahasına yapılan orta, Zübeyir'in kafa vuruşunda top üstten dışarıya gidiyor. Sol taraftan gelişen Bostancı Bağcı atağı, Zekai gol pozisyonu, kaleci Remzi mükemmel çıkarıyor. Ceza sahası içerisinde sert bir vuruş, sonuç gelmiyor. O pozisyonda Ramazan topu ağlara gönderemedi. Cemil ceza sahasına ortası, kaleci Mustafa, açılan top, atak devam ediyor. Ceza sahası içerisinde sonuç gelmiyor. Gelişen atak, Sezer kaleciyle karşı karşıya, yine Remzi başarılı topu kornere gönderiyor. Serbest vuruşu Cemil kullanıyor. Seken top, kaleci Mustafa'yı kontrpiyede bırakıyor, topu ağlara gidiyor. 90+4 Cemil attı. Skor 3-2'ye geldi. Fark 1'e indi. Uzatma bölümlerinde gelen gol. Skor 3-2 oluyor. Uzun gönderilen top. Savunma arkasında topla buluşan Sezer, içeri ortası. Ali gol pozisyonu topu ağlara gönderiyor. 90+6 Ali Kopça attı. Skor 4-2 oldu. Büyük sevinç ve Emre Öztaşlı'nın çalan düdüğüyle bu golün santrası olmuyor ve maç bitiyor. Maçı Karşıyaka 4-2 kazanarak ilk galibiyetini alıyor.